Don't dodge my blitz is insane demiş çocuk. 23 oyunda 22 win rate'i varmış. <laughs> Trollemeye mi girmiş? Bir şey olmaz. Amumu falan oynarız Blitzcrank alırsa. Abi yine Warwick geldi. Jax banlamış. <laughs> Ne yapacağız Emir o adama ya?
<laughs> Ben taplayayım.
Garen yanına ne almam lazım ki senle darlayalım onu?
Yok yok, ben midim bu maç, mutluyum onun için.
Ha sen midsin.
Top uğraşsın. Uğraşsın taptı Swain.
Oo Sylas da ne döver ha Warwick'i, değil mi? Vuramaz ki oğlum Sylas Warwick'e.
Adam Camille o tipi ama Swain first time.
Her vurduğu hasarı sustainleyecek Warwick.
<laughs>
First time Swain mi?
Aha. Camille o tipi.
O zaman tryhard pick atmıyorum ben ya. Buraya. Veya başka şeyler alırız. Ne denemek istiyorum ben? Amumu oynayabilirim. Amumu göstereyim ya. <laughs> Adam çıkacak oyununa kafayı yedi, gördün mü Emir? Aa yememiş. Bir an kafayı mı yedi acaba dedim de.
Eyvah.
Aftershock mu gireyim Emir yoksa Conqueror mu sence?
Amumu'ya Conqueror bence ya.
Öyle mi? Zaten bu oyun Aftershock alınmaz.
Bizim çocuk da Kalista o tipi Twitch çekmiş ya. Yani 1000 oyun Kalista'sı var, 30 oyun Twitch'i var.
Kalista'sı banlandı onun.
Ha, ondan Twitch çekmiş o zaman. Tamam. Ben dedim herkese
OTP Kalista Twitch oynuyor. OTP Camille Swain oynuyor. %22 win rate Blitzcrank var. Buraya tabii ki de ben Amumu oynayacağım arkadaşlar. Yani gidip başka bir char oynanmaz buraya maalesef. Sağ taraftan Ultimate Hunter mı girsem acaba yoksa Cooldown Magic şey mi girsem mi, bot mu girsem?
bizim Blitzcrank
Ne diyorsun Emir? Ultimate Hunter mı?
olur ya, Ultimate Hunter iyi gibi.
Harbi mi?
Cooldown falan boş geliyor bana ya.
Okey.
Ama biz Ignite bitkinlik de oynayacak
Ben mi?
bizim Blitzcrank.
O trollüyor büyük ihtimalle, fanboyumuz falandır. Reportla geç ya çocuğu. Hostage'dan reportla geç. İyi misin?
Ya iyiyim ya. Pushluyor zaten. Swain umarım ölmez o adama ya.
Aa kesiyor lan Swain. Biliyorum ben. Ben keser miyiz emin değilim ama yani kesemeyiz kesemeyiz deyip de adamı boş bırakmaya gelmiyor. Az önce gördük. Beni fena benzetti herif az önce.
Yasuo kayıp.
Çalamadım. Bizimkine dive attı öleceğini anlayıp. Mid lane kayıp. Bota mı yürüyor tapa mı acaba? Aha. Zac bottaysa yani Yasuo yoksa 3v3 yapılır çünkü ben 6 level'ım, bu 5 level.
Yasuo yani kayıp şu anda. Bir yere yürüyor bence.
Yani ben aslında oynamak istiyorum burayı ama.
Burada şu anda.
Bunun pasifini alalım, keselim bunu. Amumu OTP. Emir. Ölmüşsün yine.
Dal abi, kes onun ikisini. Hiçbir şey yok Yasuo'nun.
Scuttle aldım Word. O yine kesmeye deneyecek galiba. Lan bir orman dönemedim ya bir saattir.
Çık şuradan ya çık. Ölecek zaten o.
Helal lan Emir. Mid'i tutuyorum ben. Tutmuyorum. Size geliyorum. Yasuo da mı geliyor acaba? Aga be, pasif yok, geliyorum Emir.
Let's find some friends.
Vallahi Emir mid'i bıraktım geldim artık, onu da hak ettim herhalde ya. Rift alabilirim ama Rift. Yok.
Ultim olsa nefessiz atmıştım o adam ultiyi.
Anasını satayım ya.
Okay.
Wardları da varmış. Zac orada Emir. Şunların base'ini basacağım ben. Helal sana.
Bırak beni.
Lan ölmeyeyim lan.
<laughs> Dogi doklar sizi.
İkisini de mi kestin?
<laughs> Evet. Allah abi ejderi hemen çabuk.
Helal. Deneyeceğim, deneyeceğim. Oo. Zor. Dive atarlarsa oynarım orayı. Yani kanka ne istiyorsun ki benden? Anlamadım ki ne istediğini de çocuğun. Öldü bari de benden ne istiyor ki öyle, ben kesemem 10 canlı adamı. Neyse word oldu. Item bitti. Ben şuradan hook atarsa kule altına şuraya falan çekerse oynamak istiyordum. Benim öyle bir hasarım yok ki adam keseyim. Buraya gelsenize, almasın buraya.
Geliyorum abi kapışak onlarla. Ben çok güçlüyüm. Dal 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 dal. Öldü öldü, ikisi öldü.
Let's find some friends.
Helal lan sana.
<laughs>
Ejder'e gidelim mi? Gidelim bence.
Gidelim.
Smite'ım da geliyor. Smite'ım tam yetişecek mi emin değilim. Evet. Emir buraya gelmen lazım.
Bence kimse gelmeyecek oraya.
Kanka adama ulti yok diyorum. Hala da vurmaya devam ediyor herif ya. İnanılmaz yani. Allah Allah. Brocum yani ping atıyorum 50 defa. Vurma diye. Anlamıyor musun? Hala da kanka adam oto atak vurmaya devam ediyor Ejder'e ya. İnanılmaz. Unbelievable. Daha Warwick'e ulti atmayacağım ne olursa olsun.
Gel yakalasana abi oyala onları, geldim ben. Flashlayacağım direkt.
Let's find some friends.
Ben dive atacağım ona neredeyse.
Smite'ım yok aslında, bana da yardım edebilirsin.
Flashlamam lazım bunu ya. Neyse Blue'yu aldık.
Ya şaka mısınız abi?
Baron yok değil mi? İyi, Baron yok.
Aa.
Bir daha asla Warwick'e ulti atmayacağım. Asla ve asla. Tek başınayken asla atmam Warwick'e ulti bir daha. 2 oldu bu. Bir daha sondu bu.
Blitzcrank de bir şey yapmıyor ki. Adam hook falan denese en azından. Allah Allah. Ezik herif.
Ejder çıkıyor.
Let's find some friends.
Kuleyi alsak. Oo. Oo. Ben kaçar. Yani Zac'e karşı öyle pushlarsak böyle olur da.
Where are we going?
Warwick speed'i koyuyor yine ama. Bu beni dive'lar. Buraya yardım lazım. Smite'ım da yok. Öldüm ben.
Okay.
Disgusting ölse bari. İşte duruyor. Neyse Twitch keser onu. Ejder alırsak yine okey de. İyi, shutdown aldık. Ejder ne alemde? Tamam. Zac de öldü. Yani kötünün iyisi. Ya da iyinin kötüsü diyelim. Ben bir Thornmail mi alsam ya? Randuin de lazım Yasuo ve Samira için. İyi misiniz?
Come play with me.
Helal. Koşuyorum Emir. Koşuyorum yardıma. Birisi çekerse alırız orayı. Adama niye range veriyorum ki ben ya?
İçeri girmemesi lazım. Ah ya.
Tamam az daha tutuyordu. Zaten geldi. Baron var.
Shutdown aldım.
Warwick botta. Gidelim. Sen hatta bota git Emir. Base'i tut. Biz Baron alalım, olmaz mı? Free Baron.
Doğar doğmaz yapacağım.
Ha sen ölüsün.
Ama gene baron alıp yetişirsiniz yani.
Yo, inhibe alsa da okey aslında ya öndeyken.
Biraz
Bilemedim ya. Ya önemli değil. Kuleyi alsın. Baron'u alsın şey. Önemi yok gibi çok. Çocuk alttan yayını izliyor bu arada galiba. Ben anlamadım. Ya yaptığı hareketlerin bir anlamı var mı? Arada durup
o çok yapıyor ya. Ben bakıyorum ona. Hep aynı şeyi yapıyor.
yayını açıp yayını izliyor herhalde.
Hı.
Garip adam. Başka bir açıklaması yok gibi çünkü yaptığı hareketlerin.
Bot daha gelişmeye çalışıyor.
Dive atalım. Daha bota koşma artık ya Emir. Oraya koşsan ne olur ki? Bence iyi bir almak daha mantıklı.
Siz devam edin. Ben geleni keseceğim buradan. Buradan geleni keseceğim.
Okey.
Base'lerini bozacağım.
Okey. Önemli değil, aldık zaten iyi bir.
Hayatımda gördüğüm en kötü makro ya. Taptan iki kule alıp midin gibi açmamız lazım. Ama Swain kardeşim çıkmak bilmiyor oradan. Neyse. Oynayacağım ben burayı.
Ben hareket edemeden öldüm ya. Orası zor olabilir ama biraz. Hadi oğlum. Oy. <laughs> Adam hiçbir şey.
Conqueror ne kadar can çekti acaba? Mid'den biter lan oyun belki. 30 saniye öyle herifler.
Bence ya bitirin ya şu oyunu. Şu Warwick kaybetsin.
Oğlum şey güzel lan Amumu ama Zac'e karşı yani. Early game güçlü jungle gelirse sıkıntı da.
<laughs> Tipe bakalım.
Yo, yayını izliyor ya. Arkadan açıp. Herhalde hook falan attığında chat'e bakıyor. Bir şey yazıyorlar mı diye chatte, anlamadım.
Helal lan Blitzcrank, çok iyi oynadın bak ben de sana diyeyim yani. Hookların iyiydi. Şunu yazmasam rahat etmeyeceğim ya. Ama bitirin abi oyunu şimdi ben bunu yazdım kazanmasın adam.
Ah be, yaşayamadım Conqueror'dan.
Eyvah. Eyvah.
Bunu da alayım da eşyalarım çok gözüksün. Ne oldu? Herkes ölmüş. Güzel çünkü. Neyse bayağı fediz ya. Daha keyifli olur uzasın. Burasının art mı Randuin mi acaba burası?
Eyvah.
Ne oldu?
<laughs> Bir uzadı oyun.
Sen neredeydin?
Ben ölüydüm.
Niye?
<laughs> Öldüm çünkü.
<laughs> Mantıklı. Frozen Heart, Samira Yasuo, Randuin, Randuin. Ama belli de olmaz, bir anda param ona yeter, onu alırım. Emir, ejderi tutma görevi sende ya biz gelene kadar. 13 saniye sonra çıkıyor.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ejderi alın.
Emrin olur. <laughs>
<laughs>
Oğlum şu niye açılıp duruyor lan senin?
Abi kaybedeceğiz oyunu.
Oğlum ne çok vurdu lan bu herif.
Acil. Acil. Twitch'i koruyun. Eyvah.
İçlerinde geziyorum. Ama ölüyorum da bir yandan.
Hadi lan Swain. Hadi lan. Bitir bitir oyunu bitir.
Aha. Dogmira yaşıyor. Kesmesin hepimizi.
Bence 3 kişi.
Bu adam da güçlü de.
Oy. Eyvah. Reset almasın Blitzcrank'ten. <laughs>
Yine bitmeyecek değil mi?
Biter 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 biter.
Kuleye vuramayacağız ki. Şey Nexus'a. Vururuz aslında.
Sağ klik, sağ klik bırak alt tab at.
Benim vurmuyor oğlum sağ klik. <laughs> Sıfır vuruyor benim çar.
Koşun. Bence biter ya.
Siz Braum'la Zac var. Yani normalde bitiyor olması lazım.
Ben de koşuyorum ama.
Emin olamadım.
Allah kahretsin.
Yok, bitmedi.
Geliyorum bari ki çıkarttık oradan.
Ne Q'yu vermedim. Ultiyle dönebilirim buraya. Manam bitti lan. Manam yok. Eyvah, manam yok. Aa, mana geldi. W açayım bari.
Öl artık Yasuo.
Find some friends.
Ben ölüyorum.
Ya hayır ya.
Oğlum niye bitmedi yine?
Aha Twitch, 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 Twitch.
Kim trollüyor? Aha, ölmedim lan.
Yalvarırım bitir. Vur vur, aynen aynen, boş ver Yasuo'yu. <laughs>
Oyuna bak ya.
Aa.
Amumu keyifli oldu ha bu oyun.
Evet, ama ya takım arkadaşlarınız kazanmak istiyorsa ne kadar geri düşerseniz düşün belki kazanabilirsiniz ama istemiyorlar.
Abi bilmiyorum. Ben uzun zamandır oynadığım için mi ama arkadaşlar LoL gerçekten adamı ciddi anlamda kanser edebilir ya.
<laughs>
No joke. Harbiden mental savaş bu oyun ya.
Ben 1,5 sene bırakmıştım abi. Tekrar başladım şimdi. Psikolojik rahatsızlıklarım çıkmaya başladı, anlamadım.
Ya ama ya harbi şakasında değil. Harbiden adamı deli ediyor yani bu oyun.
Allah'tan klavyem kırılmaz, klavye kıramıyorum.
Acaba oynarken sinirlenmeyen insan var mıdır ya LoL? Var mı arkadaşlar aranızda ranked oynayıp da sinirlenmeyen? Bak Lars da katılıyormuş. Yani deli ediyor oğlum oyun insanı.
Ya bence deli eden şey oyuncular direkt. <laughs> Oyun değil. Takımına gelen o farklı bir ırktan gelen insan.
Ya zaten.
İnsan da demek istiyorum.
Burak nereye gidiyorsun ya? Duomuz yok mu? Vallahi brom şu an yok ya Burak'cığım. Geldiğinde nereye gidiyorum bilmiyorum ama. Ben TFT öğreniyorum bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. TFT oynayacağım yakında. <laughs> Ya LoL'ü tamamen salmam da şu Zeki alayım da bari Emir'i dövmesinler. <laughs>
TFT Gold Elo sağ sol. Ben bundan sonra Zeki karşısına Amumu alacağım.
Arada vallahi sinirlenince TFT oynayacağım ben ha. TFT'de gold oldum TR'de.
<laughs>
Geliyorum yavaş yavaş. Plata doğru gidiyorum. Bugün 4 tane oynadım. 3 tane birincilik, bir tane ikincilik aldım. Fena geliyorum ya.
Sen bitirmişsin abi oyunu zaten.
Ben kafada bitirdim ya. <laughs> Fena gümbür gümbür geliyorum ya.
<laughs> Mental olarak bitirmiş. TFT'de de jungle dönüyorsun abi aslında. O orman yaratıklarıyla <laughs> fight diyorsun ya. Kurt ejder falan.
Oğlum bu takım ne lan? AD pick alın lan biraz.
Ben getiririm getiririm, sıkıntı.
Bir tane support main char'ım banlandı diyor adam.
Hemen bakalım ne oynuyormuş.
Karşında Bel'Veth var değil mi benim? Yep. Bizim takım biraz fazla AP gibi ama neyse, Kai'Sa Garen var, yeter ya. Bir balkona çıkıp geliyorum ben. Aa, bu bana invade mi atacak? Invade mi atacak yoksa... Yani Scuttle'ı saldım ben ona.
Okey. Oo. Tamam, burayı salabiliriz ya. Sanki. Yo.
Just another day on the job.
Bayağı iyi oldu. Oğlum çalıyordu lan herif. Alistar şurada bir yerde base atıyor arkadaşlarım.
Vay kim aldı?
Uğraşmayacağım çünkü aim yok. Ne?
Vay kim aldı orada?
Kim kimi aldı anlamadım lan.
<laughs> Marsupilami'yi biliyor musun abi?
Kime?
Marsupilami. Bir tane hayvan.
Yok.
Ben onun sesini çıkartabiliyorum.
Aa. Bilmiyorum, çıkar bakayım. Neymiş anlamadım. Cringe bir şey mi?
<laughs> Hayır, çok güzel sesi var.
Çıkar bakayım. <laughs> Bilen varsa anlamıştır. Ben hiçbir şey anlamadım. Emir o adam... <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Deli ya. Dive yiyip ölecek şimdi ya bir de orada.
Fighting is in my blood. I mean,
Kestik kestik bu adam hadi.
Dur bekle. Bekle bekle. Orada var. Yedi slow'u.
how's it going?
Allah'tan sesin kısık da.
Appreciate
Geliyorum sana doğru.
Ve kullandığı esnasında.
Geliyorum.
Tamam.
Nerede bu?
it. Another day on the job.
Ben bayağı iyi oynadım burayı.
Ya buralarda vision var mı acaba ya?
There's plenty of me to go around.
Campleri saldık yine de.
Milan bir canı var ama herhalde kesemez bu çarpını.
Ya benim pasifim yok. Bana gelin dediniz olmadı kankalar. Ölürlerse okey. Yine razıyım. Tamam razıyım. Ben öleyim iki tane kill alalım Word. Ondan razıyım. Hiç sıkıntı değil. Jungle midleri çok güçlü.
Ben de base atıp koşacağım.
Ultim yok. Bu ejder zor. Yani Bel'Veth geliyor.
I made bed.
Burada. Aslında Kai'Sa vursa kesersiniz.
Biraz yardım alsam keşke ama alamıyorum. Neyse anlamadım. Cassiopeia'nın R'si var. Oo, Bel'Veth öldü, kazandık burayı. Bel'Veth'in öldüğü senaryoların hepsi win. Güzel bariyer. Çok güzel. Helal Emir. Buraya gelmem bayağı iyi oldu. Logisa ölmüş. O flash. Da ejder alsın Cassiopeia, güzel.
Aa.
Ya şaka mısın ya?
NT NT.
<laughs>
Cassiopeia niye ejderi almıyor? Alo. Tek başına alabiliyor Cassiopeia ejderi. Az canı vardı zaten. At.
Dönüp aslında kill bile çıkartabiliriz.
Bence reset lazım artık bizimki çocuklara. Neyse geliyorum.
Tamam çıkalım. Çıkalım. Bel'Veth geldi. Gel abi kuleye, kuleden kuleye doğru yürüyelim.
Tamam. E'm geliyor benim. Atlarsa.
Veigar'ın öleceği belliydi zaten.
Blue'umuza gidebilirler.
Bizim Cassiopeia nasıl ölüyor? Ben anlamıyorum ya. Early game Cassiopeia diye bir şey yok yani. O nasıl bir bahane?
Aa, ben öldüm.
Geldim ama ultim yok.
Öldürürsen okey de.
Ya flash'ını aldık.
Valla ben ölünce birileri daha ölüyor.
Onun da flash'ı yok.
Word oluyor aslında da. Umarım kazanırız oyunu.
Bana salsaydı keşke ya.
Şunun ultisini alalım bari. Pasifim var.
Attım ben flash'ı biraz fokus alıp üstüne.
Ah be. Ejder önemli ya. Şımarıyor bu adam da yani. Ah be, flash'ı varmış daha. Ejder'e dönebiliriz hala. Pasifimi aldı benim. Ben Ejder'e döndüm. Ya yine okey Ejder'i alırsak ya. O biri yardıma gelirse Kai'Sa'nın R'si yok ama. <laughs> Funny.
Veigar'ın base atmayıp bizim... Aa, gerçi şu tema almış adam. 4K vardı.
Funny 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 funny.
4 kişi botta bu arada. 4 yani adam
Bir K bende kaldı. Veya shutdown yani.
I do work out.
Baron alsak nasıl olur? Cassiopeia şeyle, Kai'Sa'yla.
I could really use a
Baron alsak aslında çok güzel olur ya. Bel'Veth burada.
Ya neredeyse sololadım ben bu adamı ama hiçbir yardım yok bana. Tek başıma kestim neredeyse herifi. Ama yok yardım niyeyse. Kai'Sa'mıza ne oldu benim? Bizim? Cassiopeia'nın manası bitmiş. Okey.
Lisa ne yapıyor?
Shieldbow yok onun.
Bel'Veth arkada.
Biliyorum.
Kesin lan.
Şunu keserim ben. Bu niye ölmüyor lan? Ejder'e bakalım Emir. Helal. Yani o adamı da böyle puşlatmamak lazım aslında ya. Alsın mı burayı dümdüz böyle?
Ben gideyim diyeceğim ama.
Bence almasın burayı böyle dümdüz. Kai'Sa gelseydi bunu denermişiz aslında. Niye gelmedi ki herif? Anlamadım.
Ha, geldim ama.
Biraz oyalayabilirim bunu. Geri dönmeye forcelayalım. Aynen orada ölür o. Kaçamaz herhalde.
O ne lan? Nerede adam?
Buraya falan kaçacak herhalde. Tamam öyle. Bunu da kes. Trollüyor bu.
Kim gitti?
Tamam trollüyor.
İki like ettim.
Bel'Veth taptan. Bak adamın yaptığı şey troll değil mi Emir sabahtan beri? Ve böyle oyun kazanıyorlar benim karşımda, biliyor musun?
Öyle öyle öyle. Evet evet.
Ama hepimiz base atmayalım abi. Birimiz base atalım. Tamam Cassiopeia attı base'i.
Benim atmam
Why, thanks.
10 kişi base atınca yani adam trollememiş oluyor o zaman.
dışını aldım. Ama yakalayacağım ki ben seni, kaçamaz.
Bunlar 2v2 isteyebilir bu arada. Güçlüler, 16 level bu adam. Aa değdi lan bari iyi. Okey. Tamam çıkalım buradan.
Vur şuna.
Karşıya falan var.
Vur.
Abi bu ne?
Yalvarırım vur.
What the fuck?
Vur.
Öldürmesin beni kanka o. Tamam okey. Oğlum ne kadar güçlü lan Zeri. What the fuck? İyi bari öldü. İyi misin?
Kes kes, dön dön, kes bunları, dön kes. Bak bak bak, büyük hata yaptı.
İyi geliyorum.
Çok büyük hata yaptı.
Ama bottan iyi açılabilir Emir.
Gel.
Yani.
Bunu keselim.
Tamam Cassiopeia base atıyor, güzel.
Niye kesemedik bunu?
Zek şey Alistar tuttu beni.
Aha öldür. Devam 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 devam.
Just being and fun.
Bu adam çok vuruyor, ona göre pasifim yok benim.
Vurma.
Veigar mid'e...
Kalisa'da
Veigar sürekli midden speed mi yapıyor, bana mı öyle geliyor?
Veigar arkası keseceğiz adamları.
Bozdum ben bunun base'ini. Elder var bir dakikaya.
Ejder'e dönelim.
Bir dakikası vardı. Veigar niye savaşlara gelmiyor lan acaba? İkidir. Fark ettin mi?
Veigar değişik bir çar ya biraz.
Bel'Veth botta olmasa denenir de şuna yardıma gideyim ben.
Buradan yürü.
Tamam, bitti ya. Elder'ı Kai'Sa da doğsun, bence öyle alalım. Onun doğmasına yakın. Acelemiz yok gibi.
Şeyde eğlendim ya. Alistar beni level 2'nin üstüne attı. Ulti Ignite'i bir koydum adama.
3 inhib artı Elder yapalım o zaman. Hem de Elder'ın süresi uzamış olur. Bitiririz. Adamları ölüyken şu an almanın pek anlamı yok. Hatta oyun end'e gidiyor oğlum Emir, biz ne konuşuyoruz lan?
Evet, bence de yani.
Söylemiyorsun da hiç ha.
<laughs>
Daha wave varmış tapta, ben hiç bakmadım. Hala Elder diyorsun. Hem de bağlayamadık kimseye.
Alsak mı dönüp acaba fazla puan verir?
<laughs> Yok yok.
Kes bunu, kes bunu. Ultimle tek atacağım buna. Şımardı. Ölümsüz olduğunu sanıyor.
Bizimki oyunu bitiriyor. Çabuk öldür. Minyonlar oyunu bitiriyor. Güzel ya. Ha, bu oyun harbiden biraz top gap oldu galiba. Camille'i fi koymuşsun sen fena.
Huge top.